Bölüm 11. Kardeşinin Dönüşü.
I did.
Bunu yaparım. Toy Freddy. Neredesin? Freddy. Şimdi kendinde misin?
Great.
Harika. Görüşmek üzere.
Ben bunu sanki daha önceden görmüştüm ya.
Şimdi Toy Freddy'yi bulmam gerek. O burada. Hey Toy Freddy. Ne yapıyorsun? Freddy'ye yardım ederken neden beni terk ettin? Beni affet Toy Chica. Bu sefer kostümünü alıp almayacağını görmek istedim. Yani kötü şey değil ki bu. İyi peki öyle diyorsan. Hadi gidelim. Gigi aç kapıyı.
Tamam, anlaşıldı.
İçerideyiz. İyi, ben gideceğim. Kostümünü buldum. Buranın çok sessiz olmasına dair çok tuhaf bir hislerim var.
Hoş geldin.
Toy Freddy. Bırak onu.
Sonunda artık bundan sonra istediğim zaman her şey yapabilirim. Artık bundan sonra özgürüm. Evet. Ve herkesi buraya rehin alacağım.
Toy Chica kaç.
O sırada.
Mangle? Foxy. Nasıl gidiyor? Phantom Freddy. Geri gelmişsin. Bunu beklemiyordum Freddy. Freddy ve Chica. Nasıl geri geldin ki? Toy Chica? Burada neler oluyor böyle?
Onlar beni dinlemediler ve o kameradaki kostüm almaya çarptılar gittiler.
Kim?
Chica ve Freddy. Ben dedim onlara gitmeyin diye ama onlar gittiler.
Ne?
Sakın bana bakma. Toy Freddy bana ben komik size ve gittiler. Bak burada.
Oh hayır.
Geri döndüm ve benden asla kaçamayacaksın.
Kapıyı aç hemen.
Bu bir avantaj olsun. Ha, kaçmadan önce küçük bir test yapacağım. Bu aptal kostümü çok istiyorsan arkadaşının bunun ne kadar istediğini göreceğiz. O da bir seçim yapacak. Ya seni ya da o aptal kostümünü isteyecek. Bakalım hangisini seçecek.
Biliyorum sizi dinlemedim. Hata yaptım. Çok özür dilerim. Ama bana yardım edeceğini söyledi bana. Söyledi ama neyse. Tamam, çok özür dilerim. Beni affedin.
Tamam, sana yardım edeceğiz ama sana şunu diyeyim. Yaptığın şey çok aptalca ve perversiceydi.
Bir fikrim yok Toy Freddy'yi nasıl koruyacağım.
Freddy'yi kurtardığını söylüyorsun ama benim bir fikrim var. Springtrap şimdi bize saldırmak isteyecek. Size gelmesi için birazcık onu geciktirecek. O zaman geri kalanlarımızı hayalleri toplayacak. Ve dostumuzu hayata kavuşturacağız.
Harika fikir.
Öldürürüm. Ben yaparım.
Hayır, ben kabul etmiyorum. Bu riski alamazsın.
Bu sefer seni dinlemezdim.
Bu benim hatam ve düzeltmek istiyorum. Belki tekrardan Golden Freddy'ye hayat verebiliriz.
Unutma. Senin başarın benim hayatıma bağlı.
Niye hayal kırıklığına uğratmayacağız.
Bir çalışma zamanı. Toy Chica, senle özel bir şey konuşabilir miyim? Problem mi vardı?
Biz iyiydi. Ama benim bir sorum var sana.
Okey.
Hiç düşündün mü?
Arkadaşlarımızdan biri kötü ve karanlık niyete gidebilir.
Hayır, asla ben böyle şey izin vermem. Aileyiz. Biz animatronik ailesiyiz. Hepimizin desteklemesi gerekecek. Kimsenin kötü ve karanlık biri olduğunu biliyorum.
Sadece bu konu hakkında fikrini merak ettim.
Konuşmayı durun. Hadi başlayalım.
Okey. Yani ben geliyorum.
Ve ben unutmuş olurdum.
Valla mor bir arkadaşımızın bahsetmediği bir şey var.
Ne? Mor bir arkadaş ne? Toy Chica.
Vay, vay, vay. Tavuğumuz kayıp şeyleri geri almak için buraya gelmiş.
Uzak dur.
Şimdi yapmayacağım. Buradan kaçmadan önce için bir meydan okuman olacak. Seçim yapmalısın ve o seçim şey senin olacak. Ve o diğer şey de yok edip öldürülecek. Ya kostümünü seç ya da o eski arkadaşını seç.
Seçiyorum. Kostümüm. Hayır. Toy Freddy. Kostüm. Toy Freddy. Yani tüm yaşadıklarım arasında tek bir cevabım var. Toy Freddy.
Emin misin?
Evet.
Hadi o zaman. Bana gel.
Kaçıyoruz. Bunu almayacak mıyız? Zaten senden daha değerli değil. O aptal kostümü de boş ver.
Bu yerde bir araya gelmelisin. İçerisinde herkes fokuslanmalı.
Şimdi.
Bu çalıştı.
Başardık.
Golden Freddy.
Ben hala hayattayım. Nasıl mümkün olabilir? Arkadaşlar nasıl oldu bilmiyorum ama ben şeyde hayattayım.
Sırasında benimle konuştun. Yapabilirim hayata geri getirmemizi söyledin bana.
Bu mümkün değil. Ben kimsenin rüyasına girmedim. Bilmiyorum ben neredeyim.
Kimle konuştun? O sen değilsen.
Yeter. Ben buradan hiçbir zaman kaçamayacağım belli. Ama aklımda benim bir fikir var. Madem kaçamıyorum o zaman mekanda patlatayım.
Ne oluyor?
Springtrap. O binayı patlatıyor. Çok, çok geç kaldık.
O ki biraz ilgilenmek istiyor. Siz kaçın. Herkes. Onunla benim son kez bir görüşmem olacak.